Efendim tekrardan merhabalar. Tarım Ajans programımız kaldığı yerden devam ediyor efendim. İlk bölümde tarım haberlerinden Köy T V'de son bir haftada yayınlanan yayınlardan bahsetmiştik. Şimdi ise önemli konuları konuşacağız. Et fiyatlarını konuşacağız. Et fiyatlarındaki mevcut durumu, son günlerde yaşanan gelişmeleri konuşacağız efendim. Çok önemli bir konuğumuz bizlerle birlikte olacak. Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkanımız Sayın Osman Yardımcı bizlerle birlikte olacak. Osman Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun başkanım, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sabah sabah herkese bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz. Köy T V.
Sağ olun başkanım, bizlere vakit ayırdığınız için bizler teşekkür ederiz. Başkanım tabii konumuz çok önemli. Et fiyatlarını konuşacağız. Ette yaşanan son gelişmeleri konuşacağız. Yayına başlamadan önce şöyle genel bir çerçevede bakalım istiyorum. Şöyle e, et fiyatlarına baktığımızda et sektöründe son günlerdeki fiyatlar ne durumda? Son gelişmeler e, ne boyutta sizlerden dinlemek isteriz.
Şimdi tabii ki şöyle bir şey söyleyeyim. Yıllardır her sene Ramazan'da, yılbaşında, kurbandan önce bir spekülatörlük oluyor. Bir artış oluyor. Şimdi bu sene biraz erken kıpırdadı et. Çünkü Ramazan'a daha iki ayımız var. Ramazan'a bir hafta on gün kala bir artardı. Ramazan'ın ilk haftasından sonra gerilerdi. Şimdi ben anlamadığım bir şey var. Bu eti ne kadar biz gündemden tuttuğumuz zaman hep artıyor, hep düşmüyor. Bakın yıllar şöyle bir şey söylüyorum. Kurbandan, kurbandan bugüne kadar anormal bir şey oldu. Hiç tarihe geçecek. Her sene kurbandan sonra ete zam gelirdi. Bu sene fiyatlar düştü. Bakın şöyle diyeyim, yedi sekiz aydır fiyatlarda bir artış yok. Tabii bazı spekülatörler çıkıyor. Bazılarının bugün zincir marketlerin beş tane baronun değirmenine su taşıyorlar. Şimdi nedir? Et bağlandığı zaman kim zarar görür? Kasap zarar görür. Çünkü neden? Zincir marketlerde dört yüz lira, üç yüz seksen lira kıyma var. Biz de şu anda yılbaşından beridir altı yüz lira, beş yüz elli, altı yüz lirada kıyma satılıyor. Şimdi şu anda da altı yüz lira. Bakın öyle bir yaygara yaptılar ki bin lira, bin iki yüz lira olacak dediler. Böyle bir şey zaten olmaz. Bu tabii ki kimin faydası oldu? Zincir marketleri, bu Tarım Bakanlığı Tağşişlerde çıkan olaylarda bize faydası oldu. Adamlar zincir marketten müşteriler bize gelmeye başladı. E tabii ki böyle spekülatörlük edip de yalan yanlış etin yükseldiğini, arttığını söylememiz yanlış. Bugün dikkat ederseniz bir kilo ekmek pandemide bir liraydı. Şimdi on iki lira elli kuruş. Hiç kimse çıkıp demiyor ekmek pahalı. Tabii bizim maliyetlerimiz de var. Biz ne kadar işimiz düşerse, bakın bizim girdilerimiz çok yüksek. Bugün bir işçi otuz otuz beş bin lira. Dükkan kirası biliyorsunuz iki bin liraydı. on bin on beş bin lira oldu. Geçen gün bizim bir arkadaşımızı dükkan sahibi bıçakladı çıksın diye. Yani biz bunları da görüyoruz. Fiyatlar artıyor. Tabii ki şöyle söyleyeyim, yüz kilo satan elli kiloya düştüğü zaman yüz kilonun maliyeti elli kiloya biner. Ha devlet bunda ne yapıyor? Şimdi bakanımızın açıklamasına göre kırk bin büyükbaş kesimlik dana getirir.
Evet. Tarım işletmelerinde hazır bulunan canlı kasaplık hayvanların yanı sıra Ramazan ayına yaklaşan e, kırk bin adet büyükbaş hayvanı piyasaya süreceğini açıkladı Et ve Süt Kurumu.
Evet. E, tabii şimdi şu, şöyle söyleyeyim. Bu spekülatörler olmasa bizim besicimizin kendi malını satsa, şimdi et balık fiyat, piyasaya et sürdüğü zaman dengeyi korumak için ne olur? Kim kaybediyor? Bizim üreticiler kaybediyor. Çünkü neden? Onların malını kesmemiş oluyor. Şimdi et balık kurumu şu anda kasaba da vermeye başladı. Önceden büyük firmalara, mesela zincir marketlere, sucuk, salam sosisçilere veriyordular. Şimdi kasaplara da birer birer vermeye başladılar. Ama ha şimdi ne olur? Bu spekülatörlüğe gerek yok. Etin de bir dengesi olması gerek. Bakın et Türkiye'de şöyle bir hesap etsek, siz yıllardır bu işi yapıyorsunuz. En az zam gelen temel gıda maddesi et. Tabii milletin alım gücü düşük ama şöyle söyleyeyim, bugün bir avuç çerez sekiz yüz lira, altı yüz lira. Bunu yemesen de olur ama eti yememiz gerek. Bugün bir kilo et altı yüz lira. Bunu hesap ettiğimiz zaman büyük bir para değil. Bakın geçen seneyle bu senenin arasında tüm temel gıda maddelerine beş yüz, dört yüz, üç yüz böyle zam gelmiş. Ama ete de bu
Şimdi başkanım aslında şöyle bakmak gerekiyor olaya. Şimdi evet, fiyat normal bir fiyat gibi görünebiliyor. Şimdi örnek veriyorum beş yüz T L'lik bir fiyat üretici nezdinde, yani üreten kişi nezdinde az bir fiyat, tüketici nezdinde bu ürünü alan kişi nezdinde ise çok büyük bir fiyat olarak görülüyor.
pahalı.
Doğru. Bakın üreticinin de bir de üreticiyi de düşünmek gerek. Şöyle diyeyim, yemin fiyatı çuval oldu altı yüz altı yüz elli lira. Biz en düşük rakamdan alıyoruz. Şimdi adamın hayvanının yediği yem bizim Avrupa gibi, Avrupa'da belli besi yerlerinde sırf dışarıda bedava yemle besleniyor. Ama bizim Türkiye'de bu yok. Sadece fabrikalardan alınan yemlerle besleniyor hayvan. Onun için tabii ki maliyet artıyor. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Biz yıllardır şu anda Tarım Bakanımız bu konuyu ele aldı. Aile işletmeciliği bizim önceliğimiz olması gerek. Biz yıllardır bakın bir köyde yüz hane varsaydı hepsinin evinin altında bir ahır vardı.
Evet.
En aşağı on tane, beş tane ineği vardı. Bunun da yanında buzağı vardı. Tabii ki bu süt en önemlisi, bakın süt. Ben bakanıma da söyledim. Yine de söylüyorum. Biz sütü tamam toptancı alsın on beş lira. Ama devlet de süte on lira teşvik versin. Bugün bir çay bardağı yirmi beş lira.
Evet.
Nerede istersen hiçbir çay yirmi beş lira. E bir kilo süt on yedi lira. Gerçi o ne yemi kurtarır ne o besleyeni. Ama ha süt pahalı olursa bakın aile besiciliği daha çok canlanır. Şimdi bazı tedbirler almışlar. Gördüğümüz kadarıyla çok güzel bir tedbirler almış Sayın Bakanımız ve teşvik veriyor aile besiciliğine. Biz bu aile besiciliğine dönmediğimiz sürece bu baronların elinde bu fiyat spekülatörlüklerini her zaman duyacağız. Bakın önümüz Ramazan. Biz istiyoruz ki hiç zam yapmayalım. Ama bunlar durmuyor. Ve şunu söyleyeyim, bir Ramazan bizim için önemlidir. Her ailenin bir yarım kilo kıyma alıp tenceresine koyması gerek.
Evet.
Ama tabii ki bu spekülatörlerin bu oyunları tam Ramazan'da, bakın dikkat edin, Ramazan'da yaparlar. Kurbanda yaparlar ama kurbanda mesela çoğu kişinin malı kaldı. Neden? Spekülatörlerin yüzünden. Zamlandı dediler, fiyat arttı dediler, mal bulunmuyor dediler. Çoğu bizim kendi besicimizin malı elinde kaldı.
Peki başkanım, e, şimdi şu noktaya da değinelim istiyorum. S K'nın yaptığı açıklamada e, şu noktanın altını çizmek gerekiyor. Ramazan ayı öncesinde tüketicilerimizin uygun fiyata kırmızı ete ulaşabilmesi için e, bir dizi tedbir alınmıştır. E, Fahiş fiyat artışına yönelik, fahiş fiyatların önüne geçmek amacıyla kırk bin canlı hayvan tedariki yapılacaktır açıklaması oldu Et ve Süt Kurumu'nun. Buradaki fahiş fiyat artışı Ramazan öncesinde kime yönelik yapılmış olabilir?
Hem e, özel sektör bazında kasaplara mı yoksa zincir marketleri mi sizin deyiminizle, buradaki aslında soru işareti bu.
Yok kasaplarda bu şimdi kimin kârı olur bundan biliyor musunuz? Benim yirmi tane, otuz tane besisi olan, elli tane danası olanın kârı olmaz. Bu büyük baronların kârı olur. Bu spekülatörlüğü onlar yapar. Bizim kasabımızın zararı olur, kârı olmaz. Neden diyeceksiniz? yüz kilo et satıyorsa fiyat arttı mı elli kiloya düşer. yüz kilonun masrafı da onun üstüne biner. Onun için tabii ki devlet tedbir alacak. Tedbir aldığı zaman bunun küçük esnafın bir yani buna katkısı yok bu zamma, bu şey fiyatlara. Biz alıp satanız. Biz küçük esnaf Türkiye çapında bakın dikkat ederseniz yıllardır pandemide herkes fırsatçılık ettiği zaman bizim esnafımız zam yapmadı.
Evet.
Neden? Kasap esnafı öyle dükkanında bekletip stok yapacak bir meslek değil. İki günde o eti bitirmesi gerek. Bitirmediği zaman en aşağı üç kilo beş kilo fira verdiği zaman onun karını değil ana parayı da götürür. Onun için kasap esnafının ne kadar zamlanırsa kasap esnafının zararına, marketlerin karına, zincir marketleri. Çünkü neyin ne olmadığı belli değil. üç yüz seksen lira, dört yüz lira kıyma satıyorlar. Tabii ki bazı yerlerde gördüm sekiz yüz gramı bir kilo diye satıyorlar, dört yüz gramı bir yarım kilo diye satıyorlar. Bu da vatandaşı kandırmaktır.
Evet.
Yani her şeyden küçük esnafın şu anda mağdur. Ama biz istiyoruz ki zam gelmesin. Biz zamdan yana değiliz. Ama üretici bazında da düşünürsen, üretici, bizim üreticimizi korumak için, kollamak için zaten devlet çoğu tedbirleri alıyor.
Kesinlikle.
Ama şunu söyleyeyim, tabii ki bu spekülatörlük büyük patronların işine gelir. Türkiye'de beş tane baron var. Bu et sektörünü yine de söylüyorum, bu hale getiren o beş kişi. O beş kişiyi de devlet benden iyi biliyor. Devlet bunları daha iyi tanıyor. Bunlara biz fırsat verdiğimiz sürece bu et sektörü böyle bakın aile besiciliği tamamen yok olmaya yüz tuttuğu zaman o zaman bunlar daha kendi değirmenine daha fazla su gelsin diye her yönü engellerler. Bakın dışarıdan ben her zaman derim, besin materyallerine karşı değilim. Ama ithalata karşıyım. Neden? İthalat tabii ki devlet tedbir almak için getirecek. Ama ithalat her geldiğinde bizim besicimiz daha da geriye gidiyor.
İç piyasayı olumsuz etkiliyor, üreticiyi olumsuz etkiliyor.
Çünkü adam Evet, üreticiyi etkiliyor. Çünkü elinde malı kalıyor. Bu sefer satamıyor. Beslediği fiyattan aşağı verdiği zaman da bizim meslekte bir daha geriye dönüşü yok. Adam mesleği bıraktı mı bir daha geriye dönüşü yok. Ha, devlet, bizim devletimiz büyük devlettir. Tabii bazı tedbirler alacak. Ama ne üretici ne de küçük esnafı mağdur edici tedbirlerden biz yana değiliz. Tabii ki isteriz ki daha ucuza düşsün kıyma. Devlet kasaplara da destek versin. Bakın bunu da söyleyeyim. Sigortadan destek versin, kiradan destek versin, vergiden destek versin. Devletin elinde. Bizim devletimiz büyük devlettir. Nerelere paralar veriyor? Bizim esnafımıza da versinler. Bakın ihtiyaç kredisi versinler. Faizsiz. Mesela büyük değil. elli bin lira, yüz bin lira, yüz bin lira büyük para değil devlete. Bu kredileri versinler. Elektrikte kasapların en çok işlediği elektrik. iki bin beş yüz lira işliyorduk. Ceryan geliyordu, şimdi on on iki bin lira geldi.
Evet.
Tabii ki bu ne oluyor? Bu etin maliyetine biniyor. Etin üstüne, ama bir zincir markette bin çeşit mamul satıyor. O elektrik ona on kuruş bile getirmez.
Evet. Başkanım, bir de şu var, az önce konuşmanızın içinde değindiniz. Yani zincir marketlere baktığımızda fiyatlar kasaplara oranla daha düşük fiyatlara satabiliyorlar. Bu imkanları var demiştiniz. Peki bu aradaki fiyat farkının ana temel unsurları neler? Neden e, zincir marketlerde ucuz ürün satılabiliyor?
Şimdi marketlerin çoğu bizim esnafımız yerli malı, biz yerli malı satıyoruz. İthal malı satmıyoruz dükkanlarımızda. Tabii ki bunlar da Türkiye'de gelip satılan ithal mallarıdır. Tabii biz de onların arasında bir fark oluyor. Neden fark oluyor? Bunlar bizim gibi eti alıp işleyip satmıyorlar. Bunlara hazır geliyor. Bunlar hazır gelen mala karını koyup satıyorlar. Tabii ki bunlardaki ithal eti sattıklarını beyandır. Zaten yerli eti alamazlar. Bugün üç yüz elli üç yüz altmış lira, üç yüz yetmiş liraya kadar dana var. üç yüz yetmiş liraya dana aldığın zaman üç yüz doksan lira, üç yüz seksen lira kıymayı veremezsin. Ne olursa olsun bugün bir etin kilosuna en kötü şartla kirası, elektriği, suyu yüzde elli, yüzde elli beş fiyat farkı biner. Çünkü bir eti aldığında üç yüz yetmiş lira aldığın bir etin siz daha iyi bilirsiniz yüzde yirmi beş zaten kemikle yağ firası vardır.
Onun için bunları hesap ettiğin zaman yüzde elliyi geçiyor, yüzde elli beşe yakın bir zam biniyor. Tabii ki bu da bizim onların arasındaki bin çeşit malı. Bakın Türkiye'nin, dünyanın hiçbir yerinde bizim burası gibi zincir marketleri rahat değil. Adam temel gıda maddesi satıyor, yanında elbise satıyor.
Evet.
Yanında kırtasiye satıyor. Bu hiçbir Avrupa'da yok. Ama bizde, biz zincir marketler cennetiyiz. Bizim burada yat satıldı. Bakın tabii ki bu masraflar bin taneye bölündüğü zaman ne olur? Bir kuruşa gelmez. Ama kasapta yüz kilo ete bölündüğü zaman tabii ki belli bir fiyat farkı olur. Ama tabii yine söylüyoruz, küçük esnafımızda alınan etle zincir marketlerde alınan et bir değil.
Evet, aslında üretici nezdinde de bu böyle değil midir başkanım?
Ben istiyorum ki
Küçük aile işletmelerini kasaplara benzetirsek.
üretici de zaten bakın, biz üreticinin yanında olmasak biz de ithal alır satarız. Biz yerli malını niye alıyoruz? Kendi üreticimizin yok olmaması için. Bizim üreticimiz yok olursa yarın her şeye mahkum oluruz. Nasıl paketli gelen malzemeler olduğu gibi biz de yarın belli kesimler, çoğu esnaf kapanır, çoğu da belli kesimlerden gelen eti satar. Ama biz buna karşıyız.
Evet.
Niye karşıyız? Üretici de kazansın, tüketici de kazansın, kasap da kazansın. Yani biz yerli mamulü niye satıyoruz? Hem üreticimize destek, hem de tüketicimize sağlıklı bir ürün yedirelim diyoruz. Ramazan geldi, önümüz mübarek ay. Hiç olmazsa bu spekülatörleri devlet biliyor. Yalan yanlış çıkıp beyan verenlere bence bir yaptırım gelmesi gerek. Bakın
Evet, tedbirin aslında bu noktada da alınması gerekiyor.
nasıl?
Tedbirin aslında bu noktada da alınması gerekiyor.
Tabii, tabii. Çünkü adam çıkıyor, olup olmadık yerde beyanat veriyor. Bakın yılbaşından önce oldu. bin iki yüz lira et olacak dediler. E yine altı yüz lira, yine altı yüz lira. Hani bin iki yüz lira olacaktı? Bunları işte bu beyanlar hem üreticiye zarar, hem tüketiciye hem esnafa zarar. Ne oldu? Vatandaş şimdi korkuyor kasaba girmeye. Yani bakın zaten alım gücü az. Adam diyor ki o zaman ya yarım kilo kıyma alayım tencereye girsin. Gidip zincir markete zorla adamı biz yolluyoruz. Biz böyle çıkıp da bakın dikkat ederseniz televizyonu açarsınız et, kapatırsınız et. Bakın size bir şey söyleyeyim. Tavuk sektörü de bize bağlı. Bakın bir tavuğun kilosu seksen lira.
Bunun kanadı, göğsü, her şeyi parçaladığı zaman bundan çıkıyor. Maliyetler yükseliyor. En aşağı vatandaş yüzde kırk fiyat farkı veriyor tavukçulara. Bakın. Bize parçalamayı yasakladılar. Yasaklanınca ne oldu? Biz parçalanmış tavuğu firmalardan alıyoruz. Paketli olarak paketi de açamıyorsun. O da ceza. Bakın biz yüzde kırk vatandaşın cebinden alıyoruz, tavuk firmalarına veriyoruz. Hiç bakın tavuk var mı gündemde?
Yok.
Yok. Ama bir et var. Ette de ben yine de söylüyorum. En düşük temel gıda maddesi et. Çünkü eti yememiz gerek. Bakın öyle bir mineral ki et, A, B, D, fosfor, kalsiyum ve insan vücudunda kan hücrelerini yenileyen ilaçtan bile üstün et. İşte bizim zaten hocaların, profesörlerin yüzde doksanı çalıştığı neydi? Et yemeyin, kolesterol olur, yumurta yemeyin, peynir yemeyin, süt içmeyin. Bunları diye diye biz öyle bir nesil olduk ki, bakın Avrupa'da, Amerika'da bunlar yüz sekiz kilo kişi başı yıllık. Avrupa vejetaryen olduğu halde seksen altı kilo, Türkiye etçil bir ülke olduğu için on altı kilo. Böyle bir şey var mı? Biz bunları önce bir, tamam alım gücü olmayabilir, o devletin sorunu. Ama vatandaşa geldiği zaman gerçekten biz istiyoruz ki vatandaş kendi esnafına sahip çıksın, mahalle kasaplarında alışveriş etsin. Biz de her zaman devletimizin yanındayız. Bakanımızın aldığı kararları çoğu doğrudur. Hepsini destekliyoruz. Sayın Bakanımla da zaten görüşüyoruz. Şimdi bizim baronların, değirmeninin suyunu engellediğin zaman bizim Türkiye'de en büyük şanssızlığımız ne biliyor musun? Durmadan bakan değişmez.
Evet.
Bir hayvancılığın üç ile beş yıl bir süresi vardır. Bir bakan geldiği zaman en aşağı beş sene bu yaptığı programları yürütmesi gerek. Ama ne yapıyoruz? Bir iki tane baronun çıkarına dokundun mu hemen ta Sayın Cumhurbaşkanı'na kadar çıkıyorlar. İşte bu olmuyor, bu becermiyor, bunu al. Olmaz böyle şey. Beş sene o bakan duracak. O beş seneden sonra Sayın Cumhurbaşkanı bunu takdirinde olacak. Yoksa üç tane, beş tane baronla bakan değişmesi. Bakın dikkat ederse Türkiye'de en çok Tarım Bakanı değişti değil mi?
Evet, değişen bakanlarla birlikte değişim politikalar, oturmayan hayvancılık ve aslında bitkisel üretim politikaları da beraberinde gelmiş oluyor.
Diğer bakanlar,
Başkanım, vaktimizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son üç dakikamız. Son olarak şuna değinelim istiyorum. Size de çok fazla e, tutmayalım. Yoğun gündeminiz var e, malum.
bakın şimdi şu anda ben şunu söylüyorum. Biz Tarım Bakanımızı destekliyoruz. Aldığı kararlar çoğu otuz sekiz kırk yaşları arasında aile işletmeciliğine büyük teşvikler veriyor. Onun için ben istiyorum ki gebe, bakın gebe düve aile işletmelerine beşer tane, onar tane veya beş tane devlete bir zararı olmaz. Aile işletmelerinin gelişmesi için beşer tane, onar tane gebe düve vermemiz gerek. Bakın normal düve değil, damızlık düve de değil, gebe olsunlar. Tabii aile işletmelerini geliştirmemiz gerek. Bir de besicilere bakın, bilhassa bizim besicilerimize, üreticilerimize gerçekten yemde, elektrikte böyle bir teşvik olması gerek. Daha geniş kapsamlı.
Kesinlikle.
Biz tabii Avrupa'ya bakarsak, biz Almanya'ya gittik, Prag'a gittik. Onlarda ki destek anormal bir destek. Hayvancılığı çözmüşler. Tabii büyük baronlara göre hiçbir fırsat vermemişler. yüz seksen tane hayvanı geçene teşvik yok. seksen taneye kadar devlet teşvik veriyor. Ondan yukarısına vermiyor. Ve devlet kendi koruması altında o seksen hayvanı besleyen hayvanını mezbalarda kestiriyor. Kontu garantiyle karını şeyini ayırarak üreticiye veriyor. Ha biz bu sistemde miyiz? Değiliz. Bizim Türkiye'nin her yerinde mezba var. Her yerinde tüccarlarımız var. Ama bu spekülatörlere fırsat vermememiz gerek. Önümüz Ramazan. Bakın iki üç gündür bir yine ortalık kaynıyor. Bence yanlıştır. Çünkü dışarıdan gelen kesimlik hayvanların da bizim üreticimize zararı var, küçük esnafımıza var ve vatandaşımıza var. Sağlıklı bir et yiyelim, sağlıklı bir nesil yetiştirelim. Bakın et önemli bir temel gıda maddesidir. Onun için vatandaşımızın da küçük esnaflardan, mahalle kasaplarından alışveriş etmesini istiyorum. Çünkü neden? Biz esnafımızın kefiliyiz. Bakın bu kadar tahşişlerde bir tane küçük esnaf çıkmadı. Bu kadar denetimlerde bir tane küçük esnafımız yok. Onun için ben şunu istiyorum. Gerçekten Vatandaş esnafına sahip çıksın. Biz de tabii ki vatandaşımızın fahiş fiyatta değil. Bakın bu fahiş fiyatta küçük esnafın hiçbir sorumluluğu yok. Bunu gerçekten bilsinler. Çünkü neden? Biz günübirlik alan, günübirlik borsa kotasyona tabi esnafız. Biz üç gün eti stok edemeyiz.
Evet.
İki günde bitirmemiz gerek ki. Çünkü et her gün firar. Onun için fire verdiği zaman ne oluyor? Bizim cebimizden çıkıyor. Onun için vatandaşları küçük esnafa yönelmesini diliyoruz. Bakanlığın da aldığı kararları takdirle izliyoruz. Sayın Bakanımızın da yanındayız. Gerçekten telefon açtığında bugüne kadar böyle bir bakanımız olduğu için mutluyuz. Telefonumuza çıkıyor ve on dakika sonra toplantıdaydı hemen dönüyor. Kendisine de Et Süt Kurumu Müdürü'ne, Hayvancılık Daire Başkanı'na, Gıda Kontrol Şube Başkanı'na hepsine teşekkür ediyorum. Bizim esnaf için bize verdikleri destek için.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ediyoruz bizlere vakit ayırdığınız için. E, vaktimizin de böylelikle sonuna gelmiş olduk. Son olarak söylemek isteyeceğiniz, eklemek isteyeceğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak teşekkür ediyoruz. Esnafın sesi, esnafın kulağı olduğunuz için biz hem üreticiden yanayız, hem esnaftan yanayız, hem de tüketiciden yanayız.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, böylelikle Tarım Ajans programımızın sonuna gelmiş olduk. Eti konuştuk. Ette yaşanan son güncel konuları sizler için ekranlara taşımaya çalıştık. Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkanımız Sayın Osman Yardımcı bizlerle birlikteydi. Eti enine boyuna konuşmaya çalıştık. Son durumu sizlere aktarmaya çalıştık. Köy T V'de kalın, köyde kalın. Hoşça kalın efendim. İyi günler.